Selamlar herkese. Çıralı'da bugün Tavuskuşu kamp alanındayız ve yanımda kamp alanının hem sahibi hem işletmecisi Kadir Bey var. Kadir Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Çok mersi, iyiyim.
Hoş bulduk.
Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, biz de çok iyiyiz. Ne kadar oldu açılalı? Yenisiniz herhalde. Yeni duyduk adınızı.
Şöyle söyleyeyim, bölgemizde yeniyiz. Bu sene 3. yılımız diyebiliriz.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok mersi. Sezonu da açtık.
Peki sizi biraz tanıyabilir miyiz Kadir Bey? Kadir Bey kimdi? Nasıl gelişti bu macera? Hikayesi nedir?
Açıkçası bana ait değil açması. Rahmetli babama ait. Babamın burası bahçesiydi. Kullandığı bir alandı.
Herhalde siz aile içinde kullanıyordunuz burayı uzun yıllardır.
Tabii tabii. 1994 yılında satın aldık biz burayı. O yıllardan bu yıllara biz burayı bahçe olarak kullanıyorduk. Hafta sonları ya da işte belli dönemlerde kaçış yeri olarak kullanıyorduk. İşte babamlar yine buradayken gençler bir Ramazan bayramı günü konaklayacak yer bulamadıkları için ve bu bahçeyi çok beğendikleri için oradan bağırıyorlar babama. İşte amca bizi içeri al, bize yardımcı ol, biz dışarıda kaldık gibisinden. Baba da kırmıyor gençleri. Kısaca geçeyim ben. Aslında uzun bir şey de hikayesi var. Kırmıyor gençleri, içeri alıyor. Baba 2-3 çadır beklerken 30-40 çadır oluyor içeride ve bu şekilde açılmış oldu burası.
Evet, tabii Çıralı özellikle yazları çok popüler. Artık herhalde şu son 4-5 yıldır artık kamp alanları da açılmaya başladı.
Evet.
Çünkü önceden yoktu, daha çok bungalov turizmiyle biliniyordu. Bahçelerin içinde şahane bungalovları vardır buranın. Kamp da böyle yeni yeni başladı.
Evet.
Bir sürü kamp alanı açılmaya başladı. Ya bu çok hoş gerçekten. Tebrik ediyorum ve teşekkür ediyorum. Çünkü bizim ihtiyacımız olan alanlar.
Bizim de ihtiyacımız varmış. İşletmeyi açınca biz de hissettik. Çünkü burada güzel, harika insanlarla tanışıyoruz burada ve bizim de onlarda bir kapımız oluyor.
Evet. Ne güzel.
Sadece onların bizde değil, bizim de onlarda oluyor.
Evet. Evet, evet.
Dolayısıyla Çok memnunuz biz de.
Harika. Ne kadarlık bir alandayız Kadir Bey?
Burası totalde 6500 metrekare, ağırlıklı ağaçlık bir alan. Kendi içerisinde bölümleri olan, üniteleri olan, misafirlerin ihtiyaçları düşünülerek planlanmış, daha da gelişmeye açık olan bir bölgedesiniz şu anda. Konum olarak hem denize çok yakınsınız, yaklaşık 2 dakikalık yürüyüş mesafesinde, o da kaplumbağa gibi giderseniz, tavşan gibi giderseniz 30 saniyede denizdesiniz.
<laughs> Hı hı.
Ya da hemen çarşı bildiğiniz gibi 150 metre mesafede.
Evet, yani çarşı hemen arkası, deniz hemen önü, tam böyle ortasında, böyle şu çınar ağaçlarına bayıldım.
Evet. Aynen.
Buraya bir karakter katmış.
Çok doğru. Ayrıca Olimpos Antik Şehri'ne sadece 5-600 metre mesafedesiniz.
Evet.
Aynı zamanda Yanartaş var biliyorsunuz.
Evet.
Orası da kampımıza 3 kilometre mesafede. İsterseniz bisiklet kiralayıp gidebilirsiniz. Özel aracınızla gidebilirsiniz veya yürüyerek gidebilirsiniz.
Evet.
Dolayısıyla ayrıca tabii şeyi de unutmayalım. Karetta karettalarımız var.
Hı hı.
Üreme bölgesi burası. Yani birçok güzelliği içinde barındıran enfes bir noktadayız.
Evet.
Hele buradaki düşünürsek kemer, aslında Kemer'e bağlı bir yeriz. Kemer'in her yerinin otel olduğu, sahillerinin kapandığı bir yerde buranın böyle muazzam bir şekilde korunup tüm insanlığa açık olan bir yer olması hepimiz adına bir şans.
Siz hem karavan misafir ediyorsunuz, hem çadır misafir ediyorsunuz, araçüstü çadır da dahil.
Evet. Evet.
Bir tane de bungalov eviniz var.
Evet.
Ama kendi kiralık çadırlarınız yok zannediyorum.
Açıkçası var ama şöyle, bizdeki çadırlar standart 2 metreye 2 metre ya da 195'e 215 şeklinde.
Hı hı.
2+1 yani çocuklu bir aile ya da tek kişi ya da iki kişi şeklinde konaklama imkanı.
Alanda kurulu olan var mı?
Şöyle söyleyeyim, alanda kurulu olan var ama misafir talep ettiği zaman biz onu toparlıyoruz, temizliyoruz. İçinin işte yatak kısmı, çarşaf, nevresim, yastık dönemine göre battaniye ya da pikesini veriyoruz. O şekilde kiraya verebiliyoruz.
Hı hı.
Ama çok yoğun değil tabii. Bizde 7-8 tane var, fazla yok.
Hı hı. Şimdi aslında bir teras yukarıda. Yukarısı daha çok narenciye bahçesi gibi ve orada daha böyle çok büyük çadırlara büyük alanlar yok ama normal çadırlar için okey.
Doğru.
Büyük çadırlar geldiğinde sanıyorum şurası ya da şöyle mi alıyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim. Öncelikle her yerin bir yapısı var.
Hı hı.
Bahsetmiş olduğumuz Narenciye Bahçesi'nin adı Garibin Yeri'dir.
Hı hı.
Sessiz bölümdür.
Hı hı. Evet.
Çocuklu aileleri misafir ettiğimiz noktadır.
Evet.
O bölgede sadece 4 büyük çadırı aldığımız ceviz ağacımız var. Bakın, gerçi göremeyecek misafirlerim şu an ama daha sonra gösterirsiniz.
Aha. Tamam.
Şu sağ taraftaki çok yüksek ceviz ağacı var. Onun altı uzun bir şekilde şeydir, 4 tane büyük. Decathlon'un 4.1, 4.2, 5.2 ve 5.3 çadırlarını alabilecek bir bölüm.
Evet. Evet.
Ama lütfen 5.2, 5.3 ile gelmesinler.
<laughs>
Çünkü kapattığı alan 25 metrekare gölgelik alanda.
Evet.
Temmuz, Ağustos ayında çok önemli bizim için.
Evet. Peki ne kadar çadır ve karavan kapasiteniz var?
Dönemlerine göre değişebiliyor ama Yoğun sezonda maksimum alacağımız kişi sayısı olarak bakıyoruz biz. Yani 150 kişiye bulduk muydu biz? Fark etmiyor. Biz girişleri durduruyoruz. Çünkü içerideki sosyal alanlar artı yaşam alanları, şöyle baktığınızdaki doğayı görebilmeniz lazım. İnsan değil. Dolayısıyla bizim için 150 kişi tap.
150 kişi de gerçekten büyük bir rakam aslında. Yani 60-70 tane çadır alanı yapar bu da.
Ama sadece çadır olarak düşünmeyin. İçinde bungalovu var, karavanları var. Üç ayrılmış bölümleri var. Biraz önce Garibin Yeri sessiz bölümden bahsettik. Vikingler var, uyumsuzlar bölümümüz. Veya Aşk Bahçesi var, sesli bölüm. Bunların hepsi birbirinden diğer misafirleri ayırıyor ama totalde hepsinin baktığı yer ortak alan. Bu bulunduğumuz bölgede çınar ağacı, geniş bir bölge. Burada mesela çadır yok. Ferahsınız, rahatsınız gibi.
Tabii bir nevi burası bir ortak alan zaten.
Ortak alan ve burada fazla bir şey yok. Ne diyelim? Konaklama imkanı vermiyoruz burada. İzin vermiyoruz.
Evet.
Yani dolayısıyla da insanların yaşam alanı genişlemiş oluyor.
Evet. Şimdi ben geldim ve sakin bir yer olmak istiyorum.
Evet.
Şimdi burasının adı Garibin Yeri dediniz.
Evet.
Burada daha sessiz, sakin kalmak isteyenler.
Garibin Yeri sessiz bölüm. Evet.
Şimdi burası neydi?
Aşk Bahçesi.
Aşk bahçesi.
Evet.
Yani böyle biraz daha toplulukla birlikte olmak isteyen arkadaşların tercih ettiği, herkesin böyle gelip birbiriyle de tanıştığı, kaynaştığı, bir nevi böyle aman sabahları olmasın gibi muhabbet, sohbet ettiği.
Evet. Yani buradaki iletişim, yani Aşk Bahçesi'ndeki iletişim çok güçlüdür.
Evet.
Burada WhatsApp grupları kurulur, şahit olduk. Beraber tekrar bizim kampımıza randevulaştıklarını gördük ve geldiklerini gördük. 2 gün diye gelip 45 gün kalanı gördük. Murat hocama da selam olsun Giresun'a. Yani 2 gün diye geldik. İkinci gelişinde sanırım 60 küsür günü kaldı. Yani bu Aşk Bahçesi'nin iletişimi çok güçlüdür. Muhabbeti güzeldir. Düzeyi çok güzeldir.
Peki olanaklardan bahseder misiniz?
Misafirlerimizin kullanımı için daha doğrusu iki ayrı ünite halinde duşlar, tuvaletler, banyolarımız var.
Evet.
Toplamda 6 tuvalet diyelim. Ünitenin bir tanesinde 2 alafranga, bir alaturka, bay bayan tuvaletler ayrıdır orada. Aynı zamanda aynı binanın diğer tarafında 3 tane sıcak duş, ön tarafında 3 lavabo şeklinde konumlandırılmış. Diğerinde ise iki tuvalet gibi gözükse de bayanlar tuvaletinin içerisinde hem alaturka hem alafranga var. Orada hem bir sıcak duş, bir soğuk duşumuz var, bir lavabosu var. Dolayısıyla bu tesisimizi yeterince imkan sağlıyor.
Evet.
Misafirlerimizden bir şikayet almadık bu noktada.
Evet.
Ayrıca mangal alanlarımız var.
Hı hı.
Açık mutfağınız var. Mutfağın içerisinde hazırlık bölümünüz, bulaşıkhaneniz, oturma alanlarınız, buzdolaplarınız, tüpleriniz, yine profesyonel mangal ve küçük mangal olmak şekliyle geniş bir kullanım alanınıza sahipsiniz.
Buzdolabı. Hı hı.
Küçük masalarımız var. Otantik güzel fotoğraflar da alırsınız.
Evet.
Şehrin o yükünden sonra güzel gideceğini düşünüyorum. Ayrıca bu mutfak öyle şahane bir yere kurulu ki üzerinde devasa Yabani sarmaşığımız var.
Evet.
Ya doğal bir ne diyelim gölge. Ayrıca tesisimizle ilgili bütün tesisin gölgelik alanları aynı zamanda akşamları aydınlıktır. Hepsinde aydınlatma vardır. Hepsinde çadırlarınızın hemen yakınına gelebilecek şekilde konumlandırılmış elektrik prizleriniz vardır.
Hı hı. Kaç metre uzatma kablo getirsek bize yeter?
Yani şöyle 3 ila 5 metre arasında yanınızda ekstradan, yani çadırınızın içine almak, biz çünkü çadır içine vermiyoruz. Hem güvenlik açısından uygun olmuyor hem de mesela bir komşunuz da almak istiyor. Biz herkese uzatamayacağımız için şeyi getirirseniz iyi olur.
Ama benim kablom var mesela ve çadırın önünde masam var. Laptopumu kullanacağım. Kendi uzatma kablomla çekebiliyorum.
Tabii. Çok daha mantıklı olur.
Hı hı.
Çadırın yakınına geliyor ama mesela sizin konumunuza yetişmiyor. O zaman tabii ekstra kablonuz çok iyi olacaktır.
Evet. Evet. Bunun dışında internet paylaşımınız var.
Wi-Fi erişimimiz Access Point ile yapılmakta içeride.
Evet.
Otellerde aşikarsınızdır giden arkadaşlarımız. Kampın tüm alanlarında erişebiliyorsunuz. Böyle bir ne yaptık diyelim. Arkadaşlarımıza bir imkan sağladık. İçeride mesela dün kamp ateşi yaktık. Bizim iki noktamız var kamp ateşi için. Küçük olanı yaktık, büyüğü yakmadık. İçerideki imkanlarımızdan bazen misafirlerimizin eksi oluyor, masa, sandalye vesaire. Elimizden geldiğince destek olmaya çalışıyoruz. Ama ben kamp yapacak misafirlerimize diyorum ki kendi masa sandalyeniz her zaman olsun sizde. Çünkü nerede ne zaman kamp yapacağınız belli olmaz.
Evet.
Ama bir sıkıntı yaşarsanız da Kadir abileri burada gerekli desteği verir.
Hı hı. Çamaşır makinesi hizmetiniz var mı acaba? Yani uzun dönemde konaklayabiliyorlar değil mi gelip 15 gün, bir ay belki tercih edenler?
Var. Var. Yani destek oluyoruz. Çünkü bizim kendi bünyemizde bulunan çamaşır makinelerini destek olarak kullanıyoruz.
Peki karavanlar için imkanlarınız, bir altyapı sisteminiz var mı? Nereye boşaltıyorlar mesela siyah sularını, gri sularını?
Şimdi evet. Şöyle açıklayayım onu. Öncelikle biz aslında çadır kampız. Karavana geçen yıl biraz böyle aşina olduk ve karavancı misafiri de kabul etmeye başladık. Alanımda çok fazla karavan alanım yok. 5-6 tane gölgelik alanda misafirimizi rahat ettirebilmek için imkanlar sağladık. Burada hem elektriğini hem suyunu alabiliyor.
Hı hı.
Gri su noktasında gri su bu sene şey yaptırdım. Yeni bir gri su ne diyelim, atık bölgesi diyelim.
Hı hı.
Ayrıca diğer işte tuvalet noktasındaki de ise normal tuvaletlerimizdeki alaturkalardan kendi kasetlerini dökerek çözebiliyorlar.
Hı hı.
Ama önümüzdeki yıl planlamamızda direkt bu hatları karavanların bulunduğu noktaya getirmek. Yani gelen misafir direkt bağlantı kurabilecek efendim.
Hı hı. Şimdi merkeze zaten çok yakınız. O yüzden market ihtiyaçları için yani Çıralı'ya geldiğinizde böyle çok toplu alışverişler yapmanız gerekmiyor.
Evet.
Çünkü marketlerde sanıyorum her şey de var.
Açıkçası her şey var. Sadece şunu ikaz edebilirim. Mesela gün içerisinde geliyorsanız bir kasabınıza uğrayabilirsiniz. Burada bir taze et noktasında dondurulmuş olarak var.
Hı hı.
Diğer şeyleri kesinlikle çözebileceğinizi düşünüyorum.
Evcil hayvan kabul ediyor musunuz?
Evcil hayvan şöyle, kedi kabul ediyoruz. Kanatlı hayvanlarımızı kabul edebiliyoruz.
Bazen küçük köpekleri de kabul edebiliyoruz. Yani büyük köpekleri maalesef alamıyorum çünkü içeride harika tavus kuşlarımız var. Bu tavus kuşları bir yabancı, özellikle köpek gördüğü zaman arazimizden uzaklaşıyor.
Hı.
Biz bunu istemiyoruz. Artı kedilerimiz var, artı tavuklarımız var. Biliyorsunuz bu tavus kuşu olsun, tavuklar olsun, kediler olsun, özellikle doğada kamp yaptığınız zaman çok önemli olan hayvanlar. Hem arazinin temizliğini yaparlar, sizin çok konforlu bir tatil geçirmenizi sağlarlar. Hem de güzellik aynı zamanda.
Hı hı.
Dolayısıyla büyük köpekler değil, sakin ve küçük köpeklerden çok da doldurmamak kaydıyla bir iki tane duruma göre alabiliyorum.
Peki misafirler Çıralı'ya geldiğinde burada ne yapabilirler? Ne gibi aktiviteler var Çıralı'da?
Açıkçası öncelikle şehir yükünden gelenler için söylüyorum. Burada bir sakinlikle karşılaşıyorlar. Burada araç gürültüsü neredeyse yok. Oksijen bol. Aktivite olarak da Yanartaş'tan bahsetmiştim size. 15-20 dakika mesafede Faselis'e gidebilirsiniz.
Hı hı.
İlave olarak mesela buradan kalkan yat turlarımız var.
Hı hı.
Normalde mesela Adrasan'a gittiğinizde klasiktir. Binersiniz 10 gibi. Öğlen yemeğinizi yersiniz. Akşamüstü dönersiniz. Burada sabah 8'e çıkar.
Hı.
Sabah kahvaltınızı alırsınız. Suluada'ya kadar da gider. Öğle yemeği de alırsınız. Neredeyse akşam yemeğinde dönmüş olursunuz. Yani uzun bir tur.
Hı hı.
Çıralı'nın şöyle bir artısı var. Denize sıfır bizim 11-12 tane de balık restorantımız var. Burada bir yürüyüş yolu var. Orada zaman geçirebilirler. Oradaki onlara ait 4-5 tane şezlong var denize doğru. Onları kullanabilirler. Bu şekilde olabilir.
Sırt çantasıyla gelmek isteyen arkadaşlar Çıralı'ya ve sizin kamp alanınıza nasıl ulaşabilirler?
Çok güzel. Geldikleri noktaya bağlı. Kumluca istikametinden geliyorlarsa, Kaş Kumluca istikametinden geliyorsa bindikleri dolmuşa sadece Çıralı yol ayrımında ineceklerini söyleyecekler. Yine Antalya Kemer üzerinden gelenler de bindikleri dolmuşa Çıralı yol ayrımında ineceklerini söylemeleri yeterlidir ve doğru.
7 kilometreyiz değil mi biz yol ayrımına?
Doğru. 7 kilometrelik bir varyanttan aşağı doğru iniyorsunuz ve bize kadar ulaşıyorsunuz. Biz zaten merkezde olduğumuz için tam 7 kilometredeyiz. Tabii bir de şeyi unuttuk biz konuşurken. Burası neden bu kadar önemli diye. Burası aynı zamanda Likya'nın güzergahı 600 kilometrelik yürüyüş bandını tam önümden geçiyor benim, öyle söyleyeyim.
Evet, evet.
Onun için biz Likya yürüyüşçülerini de misafir ediyoruz.
Evet.
Onlara özel kampanyalarımız oluyor.
Gelmeden önce rezervasyon yaptırmalı mıyız?
Çok iyi olur. Düşük sezonlarda, yani Mayıs'ın ikinci, üçüncü haftasına kadar sorun yok. Ama ondan sonrasında yani okulların tatil olması, üniversitelerin durumu, işte bir de öğretmenlerimize çok sevgiler, selamlar olsun. Öğretmenlerimiz de gezmeyi çok seviyor, ben biliyorum. Onlar zaten tatile çıktı mıydı mutlaka rezervasyonlu olmanız lazım. Çünkü kamp alanlarının büyük müşterilerinden bir tanesi de öğretmenlerimiz. Hepsine de saygı, selamlar gönderiyorum.
Bir de fiyatları öğrenmek istiyorum.
Tabii.
Kendi çadırımızla gelirsek, sizin çadırınızı kullanırsak, karavanımızla gelirsek veya bungalov evinizi kiralamak istersek.
Evet. Kendi çadırınızla geldiğiniz zaman Mayıs ayının 31'e kadar olan fiyatlandırmamız 125 TL'dir kişi başı kendi çadırınızda.
Haziran 1-30 Eylül arası şu anda görünen, yani Türkiye'nin şartlarıyla konuşuyorum size, 150 TL'dir. Temmuz ayındaki 8-12 bayram haftası diyelim. O zaman da erken rezervasyon 175 lira. Direkt o günlerde gelirseniz 200 lira gibi gözüküyor. Bizden çadır alırsanız şöyle bir uygulamamız var. Çadırınızı full konforlu bir şekilde teslim ediyoruz. Temiz bir şekilde. Yine kişi başı ücret alıyoruz. Artı çadır farkı alıyoruz. Çünkü bizden çadır kiraladığınız için. Bu da dönemine göre değişiyor. Mayıs'ta şu an 125 lira. İşte dediğim gibi Haziran, Temmuz o yüksek sezonunda 150 lira ilave ücret alıyoruz.
Çadıra ne kadar ödüyoruz?
Yani şöyle düşünün, iki yetişkin geldiniz. Benden de çadır kiraladınız. Bu ayda geldiğinizi varsayalım. 250 lira ödüyorsunuz. Artı çadır 125, 375 lira efendim.
Haziran, Temmuz'da geldiğimizde karavanlar için nedir ücret?
450 lira efendim. Kişi başı ücret alıyoruz 150 lira. Artı bir de karavanın işgali ya da parsel dediğiniz ücretini alıyoruz. Çünkü elektrik ve suyunu verdiğimiz için o da 150 lira efendim.
Yani bu kullanıma elektrik, su işte vesaire her şey dahil 50 TL ve kişi başı da.
Her şey dahil efendim. Evet.
Peki araçüstü çadırlar, çadır ücreti mi uyguluyorsunuz, karavan ücreti mi uyguluyorsunuz? Artık araçüstü çadırlarımızda çok seyahat etmeye başladık.
Evet. Misafir de kabul ediyoruz. Onlarda da yine kişi başı ücret ve yine işgaliye parası alıyor. 100 ila 150 TL arası değişebiliyor.
Yani bir karavanmış gibi aslında onlarda.
Gibi. Evet.
Evet. Peki bungalovunuz, bir tane bungalovumuz var. Oldukça güzel. Şimdi içerisini gezemeyeceğim çünkü içerisinde misafirler var.
Evet. Evet.
Ama içinde sanıyorum mutfak var, duş tuvalet var, önünde bir veranda var.
Var. Evet. Efendim 56 metrekaredir. İçi dışı masif. Aynı zamanda izolasyonludur. İçinde king size bir yatağı olan, aynı zamanda üçlü koltuğu o da yatak olabilen, yani dolayısıyla iki yetişkin, iki çocuk ya da üç arkadaş gibi misafir edebileceğimiz konumda olan bir bungalovumuz. Burayı da kiraya veriyoruz.
Hı hı.
Genelde de uzun dönem gidiyor. Fiyatlandırması da 1250 TL'dir efendim şu anda.
Peki sizin konuklardan beklentileriniz nelerdir? Yani biz şimdi bir kamp alanından kimimiz çok şey bekliyor, kimimiz daha mütevazi.
Evet.
Peki siz neler bekliyorsunuz gelen konuklardan?
Ben misafirlerimden memnunum öncelikle, onu söyleyeyim. Kamp alanında birbirlerine saygılı olsunlar. İşletme onlara gerekli desteği verecektir. Başka bir şeye gerek yok. Sadece saygı.
Çok teşekkür ederim röportaj için. Sizi tanıdığıma da çok sevindim.
Ben de çok teşekkür ederim.
Umarım güzel bir yaz olsun, güzel konuklar ağırlayın.
Teşekkür ederim. Ben de son kez bir şey söyleyeyim. Tabii siz buraya habersiz geldiniz. Bizim bilgimiz yoktu. İyi de oldu. En azından sizin açınızdan da kampımızı görme şansımız olacak ve değerlendirmenizi görmüş olacağız. Ben de size teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. <laughs> Kamp alanını gezmeye başlayalım. Evet, hazırsanız içeriye girelim. Kamp alanının girişi burası. Burası Çıralı'nın hemen girişinde, köprünün bitiminde hemen sağa dönüyorsunuz ve sanırım 2 ya da 3. parsel. Çıralı Deresi'nin de hemen karşısında bulunuyor. Ulaşım yeri olarak gayet kolay. Şimdi kapıdan içeri doğru girelim.
Hadi görüşürüz. <laughs> Evet, kamp alanına şimdi girmiş bulunuyoruz. Burası yaklaşık 6500 metrekarelik bir alan. Şu anda giriş bölümündeyiz. Sağda da kurulan çadırlar var. İsterseniz önce bu bölgeden başlayalım. Daha sonra oradan tekrar geri dönelim. Çadırcı arkadaşlarımız var. Artık kamp tatili başladı. Çadırını alan geliyor. Şuradan şimdi çamaşırların arasından girelim. Oldukça yıllık ağaçlar var ve dolayısıyla bu tarafta gölgelik alanla ilgili bir sıkıntı yok. Küçük ya da büyük her türlü çadırınızı alıp gelip bu gölgeliklerden faydalanabilirsiniz. Bu kısımda zeytin ağaçları oldukça bol. Burası işletmenin sahibi Kadir Beylerin evi. Şöyle şu tarafa da doğru gidelim. Artık herkes denize gitmeye başladı. Şimdi iki tane duş ve tuvalet ünitesi var. Bir tanesini hemen karşınızda görüyorsunuz. Şimdi sanıyorum çok fazla kalabalık değil diye geçici olarak şimdi burayı kapatmışlar. Diğer taraf kullanılıyor ama kalabalıklaştığında buradaki tuvalet ve duşlar da açılıyor. Şöyle bir yürüyüp de karşıdan önce bir anlatmak, göstermek istiyorum. Evet, şimdi şöyle bir dönelim. Şimdi giriş alanımız tam şu evin arkasından giriyoruz. Aslına bakarsak burasını bir teras şeklinde düşünebiliriz. Giriş alanında karavanlar ve araç üstü çadırlar daha çok konaklıyor. Mesela karşıda gördüğünüz orada da bir çekme karavan var. Çünkü burası daha ferah ve daha yüksek ağaçların olduğu bir alan. Çok çok yani Kadir Bey 500 yıl diyor. Müthiş güzel çınar ağaçları var burada. Ciddi anlamda güzel bir gölgelik yapıyor ki bu harika. Bir üst alan, yani şurası narenciye bahçesi. Orada da kurulan çadırlar var. Gireceğiz. Orasına Kadir Bey diyor ki daha sessiz, sakin kamp yapmak isteyen arkadaşlar için orasını öneriyorum. Hadi biraz aman sabahlar olmasın eğer derseniz ki daha çok gençler tercih ediyorlar, bu alanı öneriyorum diyor. Çünkü burası aynı zamanda da bir toplanma alanı. Ortak alanda mangalınızı yakabiliyorsunuz. İşte ağaçtan masalar var. Burada oturup vakit geçirebiliyorsunuz. Hemen karşıda da ikinci üniteler var. Duş, tuvalet, kadın ve erkek için her ikisi de ayrılmış durumda. Ve Kadir Bey'in burada bir tane de pansiyonu var. Bir odası, bungalovu var. İçinde mutfağı, tuvaleti, duşu, önünde de güzel bir verandası var. Şimdi ortak mutfakla başlıyoruz. Buradan hafif bir yokuş çıkarak ikinci parsele ulaşıyorum. Burada güzel bir açık mutfak var.
Her şey düşünülmüş. Hatta şurada kap kacak kullanmak isteyenler için orada biraz kapkacak, çatal vesaire de var. Burada da 2 ünite bir lavabo var bulaşıklarınızı yıkamanız için. Aynı zamanda işte ortak kullanılan buzdolapları var. Buzdolaplarında şey hoşuma gitti geldiğimde Kadir Bey söylerken şu en alt rafı askıda raf yapmışlar. Çünkü biliyorsunuz hani kampa geliyoruz. Bazen dönerken elimizde yiyecekler, içecekler vesaire kalabiliyor. Eğer bunları paylaşmak isterseniz en alttaki rafa kullanmadığınız ürünleri koyarsanız ihtiyacı olan geldikten sonra oradan alabiliyor. Yan tarafta ocak olarak 3 tane küçük tüp koymuş Kadir Bey. Burada yemeğinizi pişirebilirsiniz. Aynı zamanda yan tarafta 2 buzdolabı daha var. Yani toplamda 5 tane buzdolabı yapıyor. Ki şurada da bir yemeklerinizi hazırlamak için bir tezgah düzenlenmiş. Yine burada da barbekünüzü yapabiliyorsunuz. Hatta kahvaltı yapıyorlar. Afiyet olsun. Güzel bir gölgelik değil mi burası? <laughs> Çok teşekkürler. Şimdi burası narenciye bahçesi olduğu için elbette ki ağaçlar biraz daha küçük kalıyor ve burada çok yüksek veya büyük çadırınız varsa sıkıntı çekebilirsiniz. Muhtemelen belki aşağıda bir yerler ayarlanacaktır ama daha nispeten küçük çadırlar için burası hem gölgelikli hem daha sessiz, sakin kalıyor. Şöyle kenardan da devam edelim. Alanda pek çok tavuk var. Elbette ki tavus kuşları var. Birazdan <laughs> göstereceğim. Tavus kuşları, tavus kuşu kampingin hazinesi, serveti. Yemyeşil bir bahçedeyiz. Yine işte aşağıdaki alan bakın şöyle bazı gölgelikli yerler var. Mesela bu ağacın gölgesi aşağıya düşüyor. Bu karavan çok rahat ediyor. Araçüstü ya da işte karavanlar için böyle şuraya sonuna kadar parsel alanlar var. Parselleri belirlememiş Kadir Bey ama umuyorum belirler. Çünkü parseller biz kampçıların en sevdiğimiz yerleşim şekilleri. Solda bir kampçı arkadaşlarımız daha var. Ve artık buradan tekrar dönelim. Hatta yanlarından mı? Hayır, şuradan dönelim. Kuş seslerini duyuyorsunuz değil mi? Ne kadar güzel. Buradan da minik bir patika var. Tekrar ortak alana dönmek için. Burası kümes. Minik minik civcivler var, horozlar var, tavuklar var. <laughs> Ortada da görüyorsunuz kamp ateşi var. Burada kamp ateşi yakılabiliyor. Tabii yazın çok tercih edilmiyor ama ilkbahar ve sonbahar aylarında şahane. Şöyle bir de kuş bakışı hafif yukarıdaki terastan da bakabiliriz. Yani şu çınarlara bayıldım. Hakikaten alana bir kişilik kazandırmış burası. Hatta dolu olduğunda Kadir Bey diyor ki girişteki şu çadırı gördüğünüz yere de o alana da çadır alabiliyorum diyor. Şimdilik yavanı buraya koyduk. Bugün benim evim burasıydı. İsterseniz buraya kadar gelmişken duş ve tuvaletlere de bir göz atalım. Bu tarafta bir tane kadın, bir tane erkek tuvaleti var. Bir tane de alaturka ortak var. Şuradan kapıyı açalım. Bir tanesine bakalım. Oldukça temizdi. Ben dünden beri çok keyifli bir kamp yaptım bu yüzden. Hijyen kontrolleri sık sık yapıldığını gördüm. Çok keyif aldım. Aynı zamanda şu tezgahın olması çok kullanışlı olmuş. Özellikle dışarıda olması. İçeride olduğunda hakikaten yazları çok sıkıntı oluyor. Ama şöyle dev gibi bir ayna inanılmaz hoşuma gitti. Yüzünüzü yıkarken hem yeşili görmeye devam ediyorsunuz hem de çok daha efil efil ve serin. Arka tarafta da duşlar var. Şöyle mesela şunu açalım. Güneş enerjisinden sağlanıyor sıcak su, fakat aynı zamanda ani ısıtıcıları da varmış. O da sanıyorum diğer tarafta. Böylece 24 saat sıcak su olanağı da var. Şuradan da bakalım. Evet. Şu zakkumlara bakar mısınız? Ne kadar güzel çiçeklenmişler. Çok güzel bir görüntü olmuş. Annesinin adı yakışıklı ama gerçekten çok yakışıklı. Evet, şurada. İnanılmaz güzel bir renklere sahip. Şöyle bir de açıyor bütün yelpaze gibi oluyor yani. Bütün tüyleri tek tek açılıyor. İnanılmaz güzel bir hayvan.
Çok ürkütmeden şöyle insana hiçbir zararı yokmuş. Yani bu anlamda korkmayın. Zaten kediler var, köpek yok. Köpekle arası çok iyi değilmiş. O yüzden kamp alanında köpek kabul edilmiyor. Çünkü korkup bir yere tünüyormuş, siniyormuş. Ki çok tabii değer veriyorlar Kadir Beyler. Şu güzelliğe bakar mısınız? Biraz yakın çekimi alırsam eğer. Şunun güzelliğine bakın. Ve ilginç bir şekilde ben ilk kez öğrendim. Şu gördüğünüz büyük çam ağacını görüyorsunuz. Geceleri burada yatıyor ve oldukça da şuraya yukarılara çıkıyor, tepelere. Orada uyuyormuş ve işte şafak vaktiyle de uçarak aşağı <laughs> geliyormuş. Kadir Bey diyor ki aman korkmayın sakın sesini duyarsanız. Gerçekten o kadar yukarıya çıkabildiklerini bilmiyordum. Gece çekemedim çünkü karanlıkta çıktı tam artık güneş battığında. Sabah da tabii ki şafak vaktiyle inmiş. Onu kaçırdım. Şurası işte giriş kapısının yanındaki alan. Burada nar bahçesi burası. Şöyle gördüğünüz aralara da çadır kurabiliyorsunuz. Hatta şurada bir tane platform bile var.
Kapatmadan da şunu söylemek istiyorum tüm misafirlerimize.
Evet.
Lütfen kamp alanlarına geldiğimizde özellikle başta izmarit olmak üzere yerlere çöp atmayalım. Bu çok önemli bir konu.
<laughs> Evet, az önce Kadir Bey'le bunu sohbetini ediyorduk.
Bunu belirtmek istedim.
Dedik ki hadi bir hatırlatma daha tekrar yapalım. Aslında kamp kültürünü bilen arkadaşlarımız zaten bu konuda çok hassaslar.
Çok teşekkürler.
Ama yeni çıkanlar, daha önce hiç kamp yapmamışlar, deneyimleri olmayan arkadaşlar için de bir nevi minik bir hatırlatma olsun.
Elbette ama elbette doğayı temiz tutmak hepimiz için, hepimizin görevi zaten biliyorsunuz.
Evet, ortak alanlarımız hepimizin alanları. Sadece yerler değil, tuvaletler, kullanılan tüm ortak alanlar, buzdolapları mesela.
Aynen, aynen. Aynen. Ya da şöyle toparlayalım. Aslan yattığı yerden belli olur, değil mi?
<laughs> Evet.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Jump into the car on a Friday night. I wanna drive with you. Looking for a bar in the nearest town. I never seen a sky so blue.